Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sözcük türlerinin önemli konularından birisi olan zamir yani adıl konusuyla karşınızdayım. Şimdi detaylara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bunu hatırlatmak istiyorum. Çünkü çalışmalarımızın devamı açısından bu çok çok önemli gençler. Şimdi biz zamirleri kaç başlık altında inceleyeceğiz? Önce onu görelim. Biz zamirleri arkadaşlar bu videomuz boyunca sözcük halindeki zamirler ve ek halindeki zamirler olarak iki temel başlığa ayıracağız. Sonra sözcük halindeki zamirleri görüyorsunuz. Şahıs zamiri, dönüşlülük zamiri, işaret zamiri, belgisiz zamir ve soru zamiri. Ek halindeki zamirler ise ilgi zamiri ve iyelik zamiri olarak karşımıza çıkacak. Şimdi detaylara geçebiliriz. Bakalım neler demişiz gençler. Evet. Sözcük halindeki zamirlerden birincisi kişi adılı. Arkadaşlar zamirler kendisi isim olmadığı halde ismin yerine kullanılan sözcüklerdir biliyorsunuz. İnsan adlarının yerini tutan adıllardır. Türkçedeki kişi adılları şunlardır. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Şimdi örneğimize bakalım. Şu vurguyu neden yaptığımı söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Onlar bana ve sana derse gelmediğimiz için kızmış derken onlar sözcüğü insan ismi yerine kullanılmıştır, şahıs zamiridir. Bana sözcüğü ben sözcüğünün yönelme hal ekini almış halidir, şahıs zamiridir. Sana sözcüğü de aynı şekildedir ve şahıs zamiri olarak kullanılmıştır. Çok çok önemli bir notumuz var. Ben, sen, o, biz, siz, onlar sözcükleri dışında bir zamir insan ismi yerine kullanılsa da şahıs zamiri kabul edilemez. Arkadaşlar özetle şu aslında: ben, sen, o, biz, siz, onlar dışında bir zamir şahıs zamiri olamaz. Hangi durumda kullanılırsa kullanılsın. Şimdi örneğimize bakalım. Ben onu tanıyorum ama şununla ilk kez karşılaştım. Bakın Ö S Y M size burada kaç zamir olduğunu sorarsa tereddütsüz bir biçimde üç zamir var diyeceksiniz. Ama kaç şahıs zamiri olduğunu sorarsa ben sözcüğü şahıs zamiridir. Sen, e, onun sözcüğü şahıs zamiridir. Ama şununla derken insan isminin yerini tuttuğunu ve zamir olduğunu kabul ediyoruz. Ama biz buna şahıs zamiri diyemeyiz. İşaret zamiri demek durumundayız gençler. Lütfen bunu gözden kaçırmayın. Peki ikinci zamirimiz, burada işimiz biraz daha kolay. Dönüşlülük adıl, adılında tek bir kelimemiz var arkadaşlar. Kendi sözcüğü. Kendim, kendin, kendisi, kendimiz, kendiniz, kendileri şeklinde karşımıza çıkabilir. Çok çok önemli bir notumuz var. Ö S Y M kendi sözcüğünü zamir mi değil mi sormanın dışında şöyle de soruyor gençler. Dönüşlülük adılı tek başına kullanılabildiği gibi kişi adıllarıyla birlikte ya da isimlerle birlikte de kullanılabilir. O zaman ne yaparmış arkadaşlar? Cümleye pekiştirme anlamı katarmış. Eğer size Ö S Y M hangisinde dönüşlülük adılı cümleye pekiştirme anlamı katmıştır derse, şimdi örneklerimize bakın.
Bu soruyu kendim çözdüm. Çözdüm sözcüğü fiil. Öyle değil mi? Çözen kim? Kendim. Bakın arkadaşlar, çözen kişiyi karşılayan kendim sözcüğü var. Başka bir sözcük yok. Dolayısıyla burada bu dönüşlülük zamiridir ve pekiştirme maksadı yoktur. Çünkü çözen kişiyi karşılayan tek bir sözcük vardır. Ama ikinci ve üçüncü örneklere bakın. Bu soruyu ben kendim çözdüm. Çözen kim? Ben. Bakın çözen kişi aslında şahıs zamiri olarak karşımıza çıkmış. Aynı kişiyi karşılayacak şekilde bir de kendim sözcüğünü kullanmasındaki maksat nedir gençler? Bu tamamıyla pekiştirmedir. Şahıs zamiri ve dönüşlülük zamiri aynı kişiyi karşılayacak şekilde kullanılmıştır ve maksat pekiştirmedir. Bu soruyu Ali kendi çözmüş. Çözen kim? Ali. Bakın çözen kişiyi karşılayan Ali ismi var. Peki bunun yanında yine Ali'yi karşılayacak şekilde kendi sözcüğünü kullanmasındaki maksat nedir? Dönüşlülük zamirini kullanmasındaki maksat pekiştirmedir gençler. Lütfen bu soru kalıbını unutmayın. Bazen ne denmek istediği anlaşılmıyor. O yüzden de çözülemeyebiliyor. Peki işaret adılımız var. Arkadaşlar adların yerini işaret yeriyle, yönüyle tutan sözcüklerdir. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, burası, şuraya, orada, öteki, beriki gibi sözcükler işaret adılı olabilir. Ama bunlar bir ismin önüne gelirse ne olur? Onlar o zaman da sıfat görevinde kullanılmış olur. Pek kitap okumam ama onu daha önce okumuştum. Belli ki onu sözcüğüyle kasıt okumuş olduğu bir kitaptır. Dolayısıyla burada işaret zamiri görevindedir. Ama şöyle olsaydı arkadaşlar, o kitabı daha önce okumuştum deseydi o zaman işaret sıfatı görevinde olacaktı. Bunu sen al, şunu Ali'ye ver, ötekini de bana bırak. Arkadaşlar elindeki her neyse bunu sen al diyor ismini söylemeden işaret zamiri. Şunu Ali'ye ver, yine ismini söylemeden bir şeyi kastediyor, yine işaret zamiri. Ötekini de bana bırak. Arkadaşlar bu da yine işaret zamiri görevindedir. Ama şöyle olsaydı mesela, bu kalemi sen al, şu kalemi Ali'ye ver, öteki kalemi bana bırak deseydi hepsi de sıfat olacaktı. Biz oradan buraya iki yıl önce gelmiştik derken kastı ne olsun mesela, örnek söylüyorum. Ankara'dan Samsun'a dememiş, oradan buraya demiş. Dolayısıyla işaret zamiri görevinde kullanılmıştır. Evet, yine çok önemli bir notumuz var. Ben daha önceki videolarda da söylemiştim. Bizim her bir notumuz, her bir dikkatimiz aslında Ö S Y M'nin bir soru tipi gençler. Lütfen bunu dikkatli takip edin. O ve onlar sözcükleri insan ismi yerine kullanılırsa kişi adılı, insan dışındaki varlıklar için kullanılırsa işaret adılı olur. Yani onları toplantıya davet etmelisin derken kastın insan olduğu belli. Dolayısıyla biz buna şahıs zamiri diyeceğiz.
Peki onları bir hafta içinde postaya vermelisin derken belli ki insan dışı bir varlık kastediliyor, bir kargo kastediliyor, bir kitap kastediliyor. Dolayısıyla biz buna işaret zamiri diyeceğiz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Eğer o ve onlar sözcükleri bir ismin önüne gelerek onu belirtecek şekilde kullanılırsa o zaman da işaret sıfatı olur. Evet, dördüncü başlığımız belgisiz adıl. Adların yerini belli belirsiz bir biçimde tutan adıllardır. Tanım biraz garip gelebilir size ama arkadaşlar başka türlü bir tanım da mümkün değil. Biri, birisi, birçoğu, birkaçı, bazısı, başkası, herkes, hepsi, hiçbiri, kimse, kimi, çoğu ve lütfen dikkat şey sözcüğü. Arkadaşlar en baştan söyleyeyim, birazdan notu da gelecek. İsmin yerini tutan şey sözcüğü belgisiz zamir görevindedir gençler. Senin yerine başkası nöbet tutsun. Arkadaşlar nöbet tutacak olan kim? Başkası. Bakın ismin yerini belirsiz bir şekilde tutmuştur ve belgisiz zamir görevindedir. Herkes bu konuya çalışsın derken çalışacak olan kim? Herkes. Yine belgisiz zamir görevindedir. Soruların bazıları gerçekten çok zordu. Bakın şimdi burada bir şeye dikkat edin. Bazı sorular deseydik birazdan notu gelecek. Belgisiz sıfat diyecektik. Ama soruların bazıları dediğimiz için belgisiz zamir diyeceğiz. Böyle bir değişim söz konusu olduğunda kelimenin türü de değişir arkadaşlar. Bu soruları kimse çözememiş derken soru sözcüğü isim. Hangi sorular? Bu sorular. Bu sizin aklınızı karıştırmasın diye yazıyorum. Bu işaret sıfatı görevindedir. Eğer bunları kimse çözememiş deseydi işaret zamiri olurdu. Peki burada kimse sözcüğü ne? Çözemeyen kim? Kimse. Bu da belgisiz zamir görevindedir. O işlerini titizlikle yapan birisidir. Bir insandır deseydi belgisiz sıfat olacaktı. Yapan birisidir dediği için belgisiz zamir görevindedir. Kimileri bu tür romanları daha çok seviyor derken romanları daha çok seven kim? Kimileri, yani bazıları anlamında. Bazı insanlar kimi insanlar deseydi belgisiz sıfat olacaktı ama kimileri dediği için belgisiz zamir görevindedir. Peki yine çok önemli notumuz dediğim, biraz önce söylediğim şey, lütfen unutmayın bunu. Şey sözcüğü ismin yerine kullanıldığında belgisiz adıldır ve yazım kurallarında da çok çıkar karşınıza. Yazım kuralları açısından da şey sözcüğü daima ayrı yazılır gençler, lütfen unutmayın. Bir notumuz daha var. Ben bunlara altın üçlü diyorum arkadaşlar. Notu okuyacağız şimdi ama bu altın üçlülerimi en baştan vurgulamak istiyorum. Belgisizlik ifade eden sözcükler isimden önce gelerek onları belirtecek şekilde kullanılırsa belgisiz sıfat.
İsimden sonra gelerek onların yerini tutacak şekilde kullanılırsa belgisiz adıl olur. Şimdi örneklerimize bakalım. Hiçbir insan bunu sevmez. İnsan sözcüğü isim. Hangi insan? Hiçbir insan. Bakın belgisiz sıfat. Bazı soruları çözdüm. Arkadaşlar soru sözcüğü isim. Hangi sorular? Bazı sorular. Yine belgisiz sıfat. Bir öğrenci sizi arıyor derken öğrenci sözcüğü isim. Maksadımız sayıysa sayı sıfatı deriz ama bilmediğimiz birisi anlamındaysa belgisiz sıfat. Şimdi bakın karşılıklarına bakın lütfen. Hiçbir insandaki hiçbir sözcüğüne belgisiz sıfat demiştik. İnsanların hiçbiri bunu sevmez dediğimizde gençler belgisiz zamir diyoruz. Lütfen şunu unutmayın. Bazı sorular, soruları çözdüm derken belgisiz sıfat demiştik. Soruların bazılarını çözdüm dediğimizde bu belgisiz zamirdir. Lütfen şu ikiliyi unutmayın. Bir öğrenci sizi arıyor derken sayı maksadı olmadığı için belgisiz sıfat demiştik. Öğrencinin biri sizi arıyor dediğimizde arkadaşlar bu belgisiz zamire dönüşmüştür. Lütfen bu ikiliyi de unutmayın gençler. Yani kimi insanlar derseniz belgisiz sıfat, insanların kimisi derseniz belgisiz zamir olur. Veya bir şey daha söyleyeyim size. Şurada öğrenci sözcüğü hiç olmasa bakın, biri sizi arıyor deseniz yine belgisiz zamir görevinde kullanılmış olur. Evet, geldik soru zamirine. Adın yerini soru yoluyla tutan sözcüklerdir. Arkadaşlar kim, ne, nere, hangisi, kaçı sözcüklerinin farklı ekler alarak e, farklı versiyonlarının oluşmuş halidir. Bu soru adılı dediğimiz kelimeler. Şimdi örneklerimize bakalım. Seni dün akşam kim aradı derken aradı, arayan kim? Kim? Burada arayan kişinin kim olduğu soruluyor. Lütfen dikkat edin. Sizden isim istiyor. Ahmet aradı, Mehmet aradı, babam aradı, annem aradı diyebilirsiniz. Dolayısıyla bu bir soru zamiri olur. Bana çarşıdan ne aldın? Aldığı şeyin ne olduğunu soruyor. İsim istiyor arkadaşlar. Telefon aldım, elbise aldım, hediye aldım diyebilirsiniz. Yine soru zamiri görevindedir. Bütün bunları kimden duydun? Duyduğu kişinin kim olduğunu soruyor. Yine gençler soru zamiri görevindedir. Buranın nesi meşhur derken meşhur olan şeyin ne olduğu soruluyor. Yine soru zamiri görevindedir. Geçen yaz nereyi gezdin? Gezdiği yerin neresi olduğunu soruyor. Yine soru zamiri görevindedir. Peki çok önemli bir notumuz var. Soru adılları her zaman soru cümlelerinde kullanılmayabilir. Fakat bu sözcükler yine de soru adılıdır diyor. Öğrenci bazen cümle soru cümlesi olmayınca sözcüğe de soru sözcüğü demek istemiyor. Bakın bu bir yanlış bir yaklaşım. Onun nereye gideceğini bilmiyorum. Nereye gidecek demiyor. Gideceğini bilmiyorum diyor. Bize haber veriyor. Soru cümlesi değil. Ama yine de Gideceği yerin neresi olduğunu ifade eden şu sözcük bir soru zamiridir. Cümlenin soru cümlesi olmaması buna soru zamiri dememize engel değil arkadaşlar. Bir notumuz daha var. Soru anlamı taşıyan sözcükler isimden önce ismi belirtecek şekilde kullanılırsa soru sıfatı, çok önemli bu. İsimden sonra ismin yerini tutacak şekilde kullanılırsa soru adılı olur. Biraz önce belgisiz zamirdeki mantık aynen burada da geçerli. Bakın şimdi. Kaç öğrenci sınava katıldı derken öğrenci sözcüğü isim, kaç sözcüğü bir soru sıfatıdır. Ama bakın dikkat, öğrencilerin kaçı biçiminde kullanırsanız soru zamirine dönüşür. Ya da kaçı sınava katıldı şeklinde kullanırsanız yine soru zamirine dönüşür arkadaşlar. Hangi otobüs oraya gider derken otobüs sözcüğü isim. Hangi sözcüğü soru sıfatıdır? Eğer otobüslerin hangisi biçiminde kullanırsanız soru zamirine dönüşür. Ya da hangisi oraya gider şeklinde kullanırsanız yine soru zamirine dönüşür arkadaşlar. Peki ek halindeki zamirlerimize geçiyoruz. Fakat ek halindeki zamirlere geçmeden önce şunu vurgulamak isterim. İlgi zamiri ve iyelik zamiri var. Eğer size bir parça verilip de mesela beş altı cümleden oluşan bir parça verilip de bu parçada kaç zamir vardır derse sadece ve sadece sözcük halindeki zamirleri dikkate alarak bir sayı belirleyin. Lütfen özellikle sorulmadığı sürece ek halindeki zamirleri saymayın arkadaşlar. İlgi adılı yani ki. Arkadaşlar Türkçe'de üç tane ki var. Sıfat yapan ki, ilgi adılı olan ki ve bağlaç olan ki. Sıfat yapan ki ve ilgi adılı olan ki bitişik yazılır kelimeye. Bağlaç olan ki zaten ayrı yazılır. Bunu biliyorsunuz. İlgi eki olan ki bir ismin yerine geçerse ilgi adılı olur. Bakın en baştan çok çok önemli bir not vereceğim. İlgi zamiri yerini tuttuğu isim cümleye getirildiğinde düşmelidir. Eğer ki yerini tuttuğu isim cümleye getirildiğinde düşmüyorsa ilgi zamiri olamaz gençler. İlgi zamiri ki tamlayan ekinden sonra gelir. Yani kendisinden önce bir tamlayan eki alır. Bunu size şimdi ben ikisini de göstereceğim. Ahmet'in çantası, çantası okulda kalmış, Ali'ninki nerede? Bakın şimdi önce ilgi zamiri tamlayan ekinden sonra gelir dedik ya arkadaşlar. Şurada tamlayan eki var görüyorsunuz. Bir de şunu uygulayalım. Yerini tuttuğu ismi cümleye getirelim. Ahmet'in çantası okulda kalmış, Ali'nin çantası nerede dediğinizde ki'nin düştüğünü görüyorsunuz. Bu da bize ne diyor biliyor musunuz o zaman? Ben diyor çanta sözcüğünün yerini tutuyordum. O geldiğinde bana gerek kalmadı diyor. Yani ben bir zamirim diyor. Bağıra bağıra bunu söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz buna ilgi zamiri diyeceğiz. Antalya'nın denizi Muğla'nınkinden güzeldir. Bakın birincisi kendisinden önce bir tamlayan eki gelmiştir. Sonra Antalya'nın denizi Muğla'nın denizinden güzeldir dediğimizde ki düşüyor. Diyor ki ben deniz isminin yerini tutuyordum. O geldiğinde bana gerek kalmadı diyor. Ben ilgi zamiriyim diyor yani bize.
Bizim okul sizinkinden daha başarılı derken bakın yine kendisinden önce tamlayan eki vardır. Ve bizim okul sizin okuldan daha başarılı dediğinizde ki düşer. Yine diyor ki bize ben ilgi zamiriyim. Ben diyor okul isminin yerini tutuyordum. O geldiğinde bana gerek kalmadı diyor gençler. Bizimki yine okuldan sonra parka gitmiş. Arkadaşlar bakın kendisinden önce yine tamlayan eki vardır. Ve bizim çocuk yine okuldan sonra parka gitmiştir dediğinizde ki düşüyor. Dolayısıyla yine ilgi zamiridir. Artık böyle yazayım. Kitaptakilerin hepsini çözdüm derken şimdi arkadaşlar bu örnek gerçekten çok yanıltıcı bir örnek. Hatta ben bazı e, hocalarımızın da bunu ilgi zamiri olarak anlattığını görüyorum ama doğru değil. Şöyle ki kendisinden önce bir tamlayan eki yok, dikkat edin. Ve kitaptaki soruların hepsini çözdüm dediğinizde ki düşmüyor. Demek ki ismin yerini tutmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu örnekteki ki sıfat yapan ki'dir. Lütfen bunu unutmayalım. Bu örnek çok çok önemli bir örnek. Dolayısıyla şöyle yuvarlak içine alıyorum. Bir daha söylüyorum. Kitaptaki soruların hepsini çözdüm deseniz bile ki'nin düşmediğini görüyorsunuz ve kendisinden önce de bir tamlayan eki zaten almamıştır. Arkadaşlar ek halindeki zamirlerden ikincisi iyelik zamiri. Aslında çok net bir şey yazdım buraya bakın. İşinizi kolaylaştıracak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iyelik zamiri vardır ya da yoktur diye bir soruyla karşılaştığınızda kesinlikle kastedilen iyelik ekidir gençler. Bunun dışında bir kasıt yoktur. Aslında yani sorularda bize sorulan iyelik zamiri iyelik ekiymiş demek. Evimiz çok uzakta kaldı. Kimin evi? Bizim evimiz arkadaşlar. Bakın iyelik ekidir. Eğer Ö S Y M size burada iyelik zamiri var mı derse var deyin. İyelik eki var mı derse var deyin. Ama zamir var mı derse yok deyin. Ne demiştik en başta? Ek halindeki zamirler özellikle sorulmazsa dikkate alınmaz. Babası onu okula erken getiriyor derken babası sözcüğündeki ı onun babası anlamını verdiğinden dolayı iyelik ekidir. Sınavım çok güzel geçti derken benim sınavım anlamındadır. İyelik ekidir. Tekrar söylüyorum şu üç örnekte Ö S Y M size iyelik zamiri var mı derse var deyin. İyelik eki var mı derse var deyin. Ama zamir var mı derse bu eklerden dolayı zamir var demeyin. Özellikle sorulması lazım size. Peki çok önemli bir notla bitiriyorum. Ek halindeki zamirler özellikle sorulmazsa dikkate alınmaz diyorum tekrar gençler. Bir cümle ya da bir parçada kaç zamir olduğu sorulduğunda sadece sözcük halindeki zamirler sayılır. Lütfen bunu unutmayalım. Evet arkadaşlar, zamirlerle ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Ben zamirleri bir bütün halinde bulunsun diye tek bir videoda şimdi çektim. Ama şunu yapacağım, lütfen unutmayın. Her bir zamir başlığını küçük küçük videolar halinde de kısa kısa yayınlayacağım. İsterseniz onlardan da dinleyebilirsiniz. Takıldığınız yerlerde mesela belgisiz zamirde takıldınız, hemen açıp o iki üç dakikalık çok kısa videolar olacak. Onları izleyebilirsiniz. Şimdiden yıl boyunca yapacağınız bütün çalışmalarda canı gönülden başarılar diliyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.